Penguen Parkı'nın açılışına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Penguen Parkımızın açılışına gördüğünüz gibi penguenler tarafında da yoğun bir ilgi var. Hepsi gelip parkta belki birazcık oynamak ya da açılışı izlemek için geldiler. O zaman parkımızı Evet, resmi olarak parkı açıyoruz. Şimdi birazcık gürültü çıkacak. Parkı açmadan önce parkımızı kullanacak ilk müşterimizi seçelim. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, pislendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik, dik, dik. Anne çorabımı dik. Sarı penguen çıktı arkadaşlar. Şimdi ilk parkı kullanacak kişi bu gördüğünüz sarı penguen. Şimdi seni kaydıraktan bırakıyorum. Hadi bakalım. Şimdi parkı da çalıştırıyorum. 3, 2, 1. Tamam. Şimdi bakalım nasıl olacak. Çok heyecanlıyım. Ve arkadaşlar buradan sonsuza kadar kayabiliyor böyle. Merdivenden çıkarken yorulmasına da gerek yok. Makine onu otomatik çıkartıyor gördüğünüz gibi. Ve sonra tekrar kayıyor. Şimdi parkımızın ikinci müşterisini seçelim. Kim olsun? Hey penguen kardeş, çok ses çıkarıyorsun. Bakın arkadaşlar, parkı kapattığımız zaman da merdivende bizi bekliyor. İkinci müşteriyi seçelim. Parkı çalıştırmaya devam edeceğiz. Hangi tekerlemeyi söylesek burada? Bir kedi varmış, 100'e kadar sayarmış. Sıfırını yutmuş, onu kalmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mavi penguen çıktı arkadaşlar. Şimdi mavi pengueni de kaydıraktan kaydıralım ve parkımızı çalıştıralım yine. Mavi penguen de bir kere kaydıraktan kaysın. Ondan sonra birkaç müşteri daha alalım. Tamam, mavi penguen kaydıraktan kaydı. Durduruyoruz. Tüh, sarı da tam kaymak üzereydi bakın arkadaşlar. Şimdi bir tekerleme ve bir müşteri daha. Arkadaşlar aklıma efsane bir tekerleme geldi. Şimdi onu söyleyeceğim. Ona göre son müşterimizi seçeceğiz. Çünkü parkımızın kapasitesi 3 kişilik. Şimdi hazır mısınız? Seçiyoruz. Elma attım denize, gidiyor yüze yüze. Ben kırıldım Filiz'e, Filiz Akın, evi yakın, onu seven Cüneyt Arkın. Kın kın kın, kına gecesi, si si si, simitçi, çi çi çi, çiğ köfte, t t t, televizyon, yon yon yon, yonca mik, mik mik mik, miki fare, r r r, reklamlar, lar lar lar, koca karılar, bize bakanlar, aptallar. Tamam, sen çıktın. Şimdi siyah penguenimiz bir kere kaysın. Hop. Benim de bu penguenler arasında en sevdiğim siyah penguendi arkadaşlar. Oraya takıldı. Şimdi yolunu açalım.
En sevdiğim penguen siyah olduğu için onu elimle merdivenden çıkaracağım hemen. Hızlıca. Şu sarı pengueni de hiç sevmiyordum zaten. Rengini beğenmediğimden dolayı olabilir. Yoksa kişisel bir sorunumuz yok. Tamam. İlk en önde siyah penguen olsun. En sevdiğim o çünkü. Şimdi siyah penguenimiz de kayıyor. Bakın şimdi de merdivenden çıkıyor. Arkadaşlar buna çok üzüldüm. Burada tek başına kaldı. Bunu da alalım mı? Belki parkı bozabilir ama yine de tek başına kalacağına park bozulsun. Boş verin. Kırmızıyı da koyduk. Şimdi hepsi birlikte kaydıraktan güzelce kayıyorlar. Arkadaşlar size bir şey söylemem gerek şimdi. Herkes dursun. Gördüğünüz gibi bu park pille çalışıyor. Pili bitmediği sürece sonsuza kadar dönüyor böyle. Pili biterse de burada bir sürü pilimiz var. Yani burada bir sınırsız eğlence parkı oluşturduk. Ve bu eğlenceyi video çekerek sizlerle de paylaştık arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Son bir kez daha şu siyah penguen tam uçtayken kaldığı için onu bir kere daha kaydıralım. Ondan sonra videonun sonuna gelelim. Tamam. Diğerleri kaymasın. Bir de siyah en altta da kalmasın. Merdivene çıksın, ondan sonra kapatalım. Hey! Sen kayma. Hatta siyahı yine merdivenin üstüne koyalım. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.